Hayatta erişilebilirlik, biz varız, çözüm var. Hayatta erişilebilirlik, biz varız, çözüm var. Da da.
Hayatta Erişilebilirlik YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cevdet. Bugün sizlerle ücretsiz bir çalar saat uygulamasını, alarm uygulamasını paylaşmak istiyorum. Ücretsiz ve reklam falan da yok. Sadece İngilizce ama kullanımı çok basit. Ee, güzel çeşitli değişik ayarları ve sesleri de var. Onu şimdi birlikte bakalım istiyorum.
on dört, otuz yedi.
Şimdi önce saati veriyor en, en üstte.
on, Nov iki bin yirmi beş.
Tarihi veriyor.
Zil, on üç, elli altı, düğme.
Burada da kurma yeri var. En son
on, zil, on üç, elli altı, düğme.
on üç elli altıya kurulmuş. Buraya tıklıyorum.
Settings, başlık.
Şimdi ayarlar dedi.
Stop, düğme. Alarm settings, düğme.
Alarmı ayarlama, alarm settings.
Alarm time, on üç, elli altı, düğme. Alarm sound, Lake Waves, düğme. Snooze time, düğme. Alarm sound, Lake Waves, düğme.
Alarm soundlardan önce seslerini ayarlayabiliyoruz.
Alarm settings, geri düğmesi. Alarm sound, none. Personal müzik, başlık. Personal müzik. Alarms, başlık. Alarm clock bir.
Burada alarm clock bir var. Bir de bir de iki var.
Alarm clock iki.
Biri daha alçak sesle, biri daha yüksek sesle uyandırmak için.
Buzzer. Car horn. Buzzer.
Burada çeşitli sesler var.
Car horn. Seçili. Car.
Şimdi bu sesleri de kısaca dinleyelim.
Stop Ringer modus. Buzzer. Alarm clock iki. Buzzer. Seçil. Car horn. Seçili. Car horn. Jackhammer. Seçili. Jackhammer. Temple Bell. Seçil. Nature Sounds. Başlık. Ne?
Bir de doğal sesler var. Nature sound.
Bird in Rain.
Yağmur sesi.
Seçili.
Orman
Bros. Seçili. Lake Waves. Seçili.
gibi sesler var. Yani bunlardan birini seçebiliyorsunuz.
Alarm Settings. Geri düğmesi. Alarm Sound. Lake Waves. Düğme.
Evet, biz su sesine, dalga seslerini ayarladık.
Snooze Time. Düğme.
Burada durdurma süresi var. Ne kadar zamanda bir tekrar etsin.
Ascending Alarm.
Burada yükselerek mi devam etsin?
Ascending alarm. Ascending alarm. Anahtar düğme açık.
Onu düğmesini açabilirsiniz. Giderek yükselen bir sesli olması için.
Vibrate. Vibrate. Anahtar düğme açık.
Bu vibrasyon, e, vibrate düğmesi, bu da titreşim için açık ya da kapalı yapabiliyorsunuz.
Vibrate. Anahtar düğme açık.
Evet.
Settings. Geri düğmesi.
Burada,
Alarm settings. Başlık. Alarm time on üç elli altı düğme.
burada alarm time var. Buradan ayarlayabiliyoruz.
Alarm settings. Geri düğmesi. Alarm time. Set alarm time. Düğme. Cancel alarm. Düğme. on üç o'clock. Seçici öğe. Ayarlanabilir. on üç eğik çizgi yirmi dört.
Buradan saati ayarlayabiliyoruz.
on dört o'clock. on dört eğik çizgi yirmi dört.
Şimdi saat kaç?
on dört kırk. Durum çubuğu öğesi.
on dört kırkmış.
Can on dört o'clock. Seç elli altı minutes. Seçici öğe. elli beş, elli dört, elli, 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 kırk dokuz minutes. elli eğik çizgi altmış. Alarm settings.
vierzehn Uhr vierzig, Status.
on dört kırk bir. Durum çubuğu öğesi.
on dört kırk bir. Biz kaça ayarlayalım?
on dört kırk bir. Durum çubuğu öğesi. kırk, kırk dokuz minutes. Seçici öğe. kırk sekiz, kırk yedi, kırk altı, kırk beş, kırk dört, kırk üç minutes. kırk dört eğik çizgi altmış.
Bunu ayarlayalım mesela.
kırk üç minutes. Alarm settings. Geri düğmesi. Alarm time. Başlık. Set alarm time. Düğme. Set alarm uyarı. Alarm is set.
Alarm ayarlandı diyor.
Ok düğme.
Okey.
Alarm settings. Geri düğmesi. Ascending alarm.
Evet.
Settings. Geri düğmesi.
Şimdi ayarlamış olduk.
Alarm setting. Alarm time. Alarm sound. Let snooze time. Ascending alarm. Ascending alarm. Vibrate. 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 Anahtar. Alarm settings. Düğme. Display settings. Info. Düğme. iCloud Syncing settings. Baş stop. Düğme.
Burada stop düğmesi var. Çaldığı zaman da buradan ana yüzünden
Setting. Stop. Düğme.
stop'tan da durduracağız. Şimdi bakalım çalacak mı?
on dört kırk iki. Durum çubuğu öğesi.
kırk iki. Evet. kırk üçe geldi. Bir yandan e, titreşim yapıyor. Diğer yandan da işte bu seçtiğimiz dalga sesleri. Böyle uyanmak isterseniz bunu tercih edebilirsiniz. Diğer sesler de var. Okyanus dalga sesleri, yağmur sesleri, işte orman sesleri vesaire. Onları da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, basit bir uygulama, gördüğünüz gibi çeşitli sesler var, seçebiliyoruz. Alarm vesaire. Ee, ücretsiz de bir uygulama. Reklam falan da yok. Çok basit bir uygulama gerçekten. İngilizce bilmeye gerektirmeyecek kadar basit. Bunun linkini de yorumlara arkadaşlarımız koyacaklar. Görüşmek üzere.